Arkadaşlar bugün ben abimi göstereceğim. Ee, abim en son baktığımda şu harita oynuyordu. Ben de oynamıştım bir kere onu. Nerede? Tasarımlarım geçmiş. Bakacağım, bulalım hemen bunu da. İnşallah bu. Bu tava oyununda. Hemen baş abime bakıyorum bu arada şu anda. Hemen başlıyoruz. Hemen başladı. O da başarı, ben de inşallah aynıdır. İkide bir zıplarsa e, abim oldu zaten çok belli olacak. Çünkü isimde. Su, su içeceğim arkadaşlar, o yüzden sesim. Bu arada normalde uzun video çekmem. Neden? Çünkü şey abim. Önümdeki abim. Ha vallahi bak, B G Deniz o yazıyor arkadaşlar. Abimmiş. Arkadaşlar bu arada uzun video çok çekmeyeceğim. Neden? Çünkü uzun videolarım izlenmiyor benim. Uzun videolarım izlenmiyor. Ben shorts... Aa, yirmi katlı direkt. Ben shorts videolarım daha çok izleniyor. Bu videolar neden izlenmiyor ama nedenini işte bilmiyorum. Aa, tam zıplayacaktım. Neyse. Hadi bakalım. Videoya devam ki. Ben niye yorum katamıyorum? Bu ne ya? Burada bir şey. Hehe. Ne yapıyorsun lan? Ay sandım. Sürüm çekiyormuş sandım. Aa. Attım oğlum. Gel sıra sıra sen de gel. Öldü. Aha vallahi ölmedi. Abimi öldürdü ya. Abim önde. Thanks you. Thank you işte. Git sen. Arkadaşlar like atarsanız bu videonun devamı gelebilir. Gelsin mi hatta? O yorumlarda onu yazarsınız. Bir kardeşimiz yazmış uzun video gelsin diye, onun için yaptım. Yoksa yani yapmam. Ah be, ölmedi. Yoksa yapmayacaktım yani. Çünkü izlenme yok. yedi yüz beş izleniyor shortslar. Bir tane video. Yeni bu arada attım bayağı. İzleniyor ama bunlar izlenmiyor. Yapacak bir şey yok. Tamam. Nerede o? Burada. Evet.
Ölmedi. O onu öldürdü. Abim arkamda mı doğacak? Önümde doğdu, öldürdü. Benim ben abimi aldım. Diğeri beni öldürmesi. Ben vallahi aldım. Öldü. Hay iki tane tavası varmış. İki tane varmış. Uy, son anda kurtardım. Hay anasını satayım. Bu arada bir, bir sonraki ay e, bir tane short çekmiştim. O short'ta abimi yumruk attım abi. Tava atacaktım ama yumruk attım. Zaten açık, e, şeyinde de yazıyor. E, adı neydi? Açıklamasında da yazıyor. Açıklama mı neydi? Başlık başlık. Başlığında da yazıyor. Başlığında abimi yumrukladım yazıyor. Hop sen de git. Aa, tam yumrukluyordum. Güzel bir şey çıkardı. Bay bay. Aga be, yatamadım. Hop git. Bir de H S attım. Aa, arkamda varmış. At, atmaz herhalde. Ah nasıl? Ona işaret at. Ay o tam ona tutmuştum ama. Arkadaşlar bir zombi oyunu var. İsterseniz diğer videoda onu da oynayabiliriz. Bir sıkıntı yok. Yok. Lan oğlum sen öldün mü? Görüş. Ah! Ya nasıl ölmüyor ya? Nasıl vuramadım ben ona ya? Abi sen vur bari onu. Heh. Abim vur. Hala vuramadım. Hay böyle ikide bir yatıyor yatıyor yatıyor. Şimdi zıplıyor. Tamam sen gittin. Sen de git. Ha güzel. Ah be. Öldü. Bala. Bala. Ya bot mu ya? Tavayla daha vuramıyor da.
He. Arkadaşlar bu arada en son hesap çeki he Brawl Stars aynen. Brawl Stars hesap çekilişi yapmıştım. Hiç yorum falan gelmedi, yapmadınız. Nedense. Brawl Stars oynayan mı yok aramızda? Yoksa görmediniz mi? Aa, aynen görmediniz diye. Şey yapalım. E, ben size hesabı göstereyim o zaman. Bir gün diğer videoda ya da e, diğer video zombi videosu olur büyük ihtimalle. O, o onda değil. Zombi videosu gelirse ne yapalım? Onun içinde bir yeri kısalım. Ana ölmedi. Onun içini bir yeri kesip gösterebilirim ya da farklı bir videoda da gösterebilirim. Hangisini isterseniz onu yaparım. Söyleyeyim. Çok güzel. Onu burada. Hop. Görüşürüz. Biliyordum ya. Biliyordum böyle olacağını. Öyle. Sen de bir yürü lan. Ah be. Ben onu vurdum, o beni vurdu ya. Biliyordum böyle olacağını. Hay! O beni vuruyor, ben onu vuruyorum. Ya of. Ah. Bu ne ya? Kim yendi? Victory, ben yendim. Oh, ben yendim arkadaşlar. Ben yendim arkadaşlar. Bir el daha girelim mi? Bir el daha. Yok be. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah videom izlenir. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.